Topun başındaki isim Muhammed Haşim Çoban. Gökhan Özbulut yardımcılarıyla işaretini verdi. Mücadele başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Topun başında Bilal. Duran topların etkili ismi. Ceza sahası içi ön çizgisi kalabalık. İşaret geldi. Bilal Şeflek. Bilal yaptı ortasını. Savunma burada orada. Dönen top uzaktan müthiş bir vuruş. Kalenin üstünden out'a gitti. Tehlikeli geldi Balıkesirspor. Ekranlarınızda Mehmet Aslan. Ceza sahası dışından gelişine sol ayağıyla harika vurdu. Top kalenin üstünden out'a gitti. İşte farklı açılardan pozisyonu tekrar ekranlarınızda. Gerçekten enstantane bir vuruş. Adeta direğin üstünden out'a gitti top. Destek var orada Bilal'den. Çevirdi içeri doğru. Muhammed Enes yerde kaldı. Penaltı bekliyor. Oyun devam ediyor. Koray döndü kalecisi Hüseyin'e. İkili mücadeleler. İki oyuncu fazla reaksiyon gösterince mücadelenin hakemi Gökhan Özbulut uyardı Azat Filiz ve Muhammed Haşim Çoban'ı. Utkan sarı kartıyla geliyor orada Azat Filiz'e. Mücadelenin hakemi Gökhan Özbulut yaptığı hareket sonucunda sarı kart gördü Azat. İşte pozisyonu tekrar ekranlarınızda, az önce uyarmıştı mücadelenin hakemi. Yakın temasta bulunmayın dedi adeta. Farklı açılardan mükemmel görüntüler geliyor ekranlarınıza Azat. Her iki takım da çok istekli. Mehmet'e doğru. Mehmet kritik müdahale Serhat'tan. Mücadelenin hakemi kartıyla geliyor. Serhat sarı kart gördü. Dakika 57. Notlarımızın arasına alıyoruz. İkinci sarı kart mücadelede. Balıkesirspor 28 olan puanı 29'a. Ev sahibi takım Güneş Holding Çankaya Spor ise 21 olan puanı 22'ye yükseltmiş olacak. Serhat aldı topu, Serhat yerde kaldı. Faul beklentisi var. Oyun devam ediyor. Hızlı hücum şansı Balıkesirspor adına. Soldan geliyor Oktay Bala. Oktay 3 rakibin arasında sıyrılamadı Oktay. Berat yükseklik kazanan top ve mücadelenin son düdüğünü Gökhan Özbulut çalıyor. Mücadele başladığı gibi bitiyor. Güneş Holding Çankaya Spor Kulübü 0, Balıkesirspor 0.